Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zikzak peyote nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Bu şekilde bitiş kısmını asansör şeklinde yaptım. Uçlarına kristal boncuklar kullandım. Boncuk renklerimizi belirledikten sonra ip rengimizi de arkadaşlar, dış rengimiz hangi renk ise ona çok yakın bir ip seçmemiz lazım. Çünkü geri dönüşlerde boş dönüşlerimiz oluyor. Şuralarda iplerimiz gözüküyor. Çok belli olmuyor ama açık bir renk ip kullansaydık bunda gözükürdü. Şimdi dersimize geçelim. Başlangıçta arkadaşlar 1,5 metre ip kullanalım ve bileklik için boncuğumuzun sonunda 20 santim kadar ip uzantısı bırakacağız. Ben burada küçük bir model çalışacağım için göstermelik ipimi fazla uzun tutmadım. Dibini kısa tutacağım. Sizler uç kısmından fazla ip bırakacaksınız. Onu belirteyim burada. Şimdi ilk önce 2 tane koyu yeşil, 2 tane açık yeşil, 3 tane koyu yeşilimi dizdim. Bunları aşağıya kaydırıyorum. 2 tur parmağımı sarıyorum böyle bu şekilde. Şimdi burada 3 tane yeşil boncuğumuz var arkadaşlar. 1, 2, 3. 2 taneyi atlayıp üçüncü olan yeşil boncuktan kendimize doğru çıkıyoruz. Evet. 2 tane boncuk yan yana geldi. Şimdi bir tane açık rengimden alıyorum. Peyote yapacağız. Bir tane açık rengimi atlıyorum. Bir sonraki açık rengimden içeri gireceğim. Tekrar bir tane koyu rengimden alıyorum. Bir atlayıp bir sonraki boncuktan koyu yeşilimizden giriyorum.
Boncuklarımızı düzeltiyoruz. Burada ipimi düğümleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sizler burada bıraktığımız ip uzantısını 20 santim kadar bırakınız. Düğümledim. İğneme hiçbir boncuk almadan boş bir şekilde içeriye girdim. Bir tane koyu yeşil alacağım burada. Koyu yeşilimi aldım. Peyote yapıyorum. Hemen açık rengimden içeri girdim. Bir tane açık rengimden alıyorum ve karşı taraftan çıkıyoruz. Şimdi bilekliğimizde şu yeşil üçgen kısmı tamamladığımızda arttırma yapacağız. Şu sivrilik olan kısmı. Bu üçgeni tamamladıktan sonra yapıyoruz. Bu kısmı da iki tane koyu rengimden alıyorum. Aşağıya doğru kaydırıyorum bunları. Bir tanesini bırakıyorum. İkincisinden içeri giriyorum. Burada ipimi sıkı tutmaya çalışıyorum. Boncukların araları, ip araları gevşemesin diye. Bu kısımda bir tane açık rengimden alıyorum. Peyote yapıyorum. Bir tane koyu yeşil alacağım. Peyote yapıyorum. Bir tane koyu yeşil alıyorum. Yukarı doğru dönüş yapıyorum. Peyote yapıyorum. Bir tane açık yeşilimden alıyorum. Peyote yapıyorum.
Bir tane koyu rengimden alıyorum. Buranın püf noktası arkadaşlar, bu uç kısımların böyle düzgün durmasının sebebi bu kısımda eğik olan taraftan girmek. Böyle girerseniz düzgün durmaz. Böyle gireceğiz. Eğik olan kısımdan yukarıya doğru çıkacağız. Ve düzeltme yapıyoruz. Boncuk almadan geri dönüyorum. Burada bir tane koyu yeşil alıyorum. Kendime doğru çıkıyorum. Bir tane açık rengimden alıyorum. Peyote yapıyoruz. El işimi çeviriyorum. Ne demiştik? Buradaki üçgeni yakalayınca arttırma yapıyoruz. İki tane koyu yeşil takıyorum. Aşağıya kaydırıyorum bunları. Bir tanesini bırakıyorum. İkincisinden içeri giriyorum. Burada açık rengimden alıyorum. Şu hizaya geleceğiz. Bu içerideki zikzak boncuklarımız 4 tane olacak. Açık rengimi aldım. Taktım. Şimdi koyu rengimden alıyorum. Peyotemi örüyorum. Burada yeşil boncuk alıyorum. Geri dönüyorum. Açık rengimden alıyorum. Peyotemi yapıyorum yukarıya doğru. Bakın zikzaklar oluştu. Şu üçgenleri yakalıyoruz. Hep bunları baz alıyoruz. Burada da bu koyu yeşilleri baz alıyoruz. Bir tane koyu yeşilimi alıyorum. Eğik olan taraftan yukarı çıkıyorum. Burada bir düzeltiyorum. Hiçbir boncuk almadan geri dönüyorum.
Koyu bir yeşil alıyorum. Peyote yapıyorum. Açık rengimden alıyorum. Peyotemi örüyorum. Bakın yine burada üçgeni yakaladık. Şimdi arttırma yapıyoruz. El işimi çeviriyorum yukarı doğru. 2 tane koyu rengimden alıyorum. Kaydırıyorum. Bir tanesini bırakıyorum. Bir sonrakinden içeri giriyorum. Bir tane açık rengimden alıyorum. 1, 2, 3. Bu kısımda açık rengi tamamlayacağız. Açık rengimi aldım. Bir tane koyu renk alıyorum. Peyotemi örüyorum. Tekrar bir tane koyu renk alıyorum. Peyotemi örüyorum. Bakın burada açık renk alacağız. Belli zaten, renkler kendini belli ediyor. Bu açık rengi aldım. Peyotemi ördüm. Aynı hizada olacaklar. Bir tane koyu rengimi aldım. Eğik olan kısımdan girdim. Düzeltme yapıyorum. Boş bir şekilde içeri giriyorum. Boncuk almadan. Burada koyu yeşil alıyorum. Peyotemi tamamlıyorum. Açık rengimi alıyorum. Bu sefer zikzak aşağıya doğru gelecek. Açık rengimi aldım. Geçtim. Bakın burada üçgeni tamamladık. El işimi çeviriyorum. Arttırma yapacağım. 2 tane koyu yeşil aldım. Aşağıya kaydırdım. Bir tanesini bıraktım. Bir sonrakinden içeri giriyorum. Burada açık rengimi alıyorum. Peyotemi örüyorum. Koyu rengimi alıyorum. İçeri giriyorum.
Tekrar koyu renk alıyorum. Geri dönüş yapıyorum yukarı doğru. Bakın üçgenimizi oturttuk. Açık rengimizi alıyoruz. Buradaki üçgeni de sağlamış olduk. Şimdi bir tane koyu renk alıyorum. Uç kısımdaki boncuktan çıkıyorum. Boş bir şekilde içeri giriyorum. Ve örme işlemimizi bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Herkes kendi bilek ölçüsüne göre yapabilir. Uç kısmına da kilit sistemi dikeceğiz. Bilekliğimizin örme işlemini bitirdik arkadaşlar. Böyle. Bitiş kısmında şu üçgen olarak bitirelim, tamamlayalım son bitişimizi. Daha sonra bu yeşil boncuğa yürüyeceğiz. Bir yuvarlak halka yapacağız miyuki boncuklardan burada. Ve ben burada mumlu ip kullandım. Uçlarına boncuk taktım. Bilekliğimi asansör kapamalı olarak kullanacağım. Şimdi bu kenarı nasıl yaptım? Burada sizlere onu göstereceğim. Üçgen bir şekilde bitirmiştik zaten. Boş olarak geri döndüm. Burada boncuğun içerisinden geçiyorum. Açık renkli boncuğun içerisinden geçiyorum. Tekrardan yine açık renkli boncuğun içerisinden geçiyorum. Açık renkli boncuklarımdan alıyorum. Şöyle girdim. Boncuklarım yan yana gelecek şekilde 5 tane boncuk ekleyeceğim. Yukarıya çıktım. Şimdi yanına bir tane daha boncuk alıyorum. İpimiz yukarıdan çıktı. İğnemi tam tersi aşağıdan yukarı yerleştiriyorum. Çekiyorum. İğnem burada ortada kalıyor. Sağ taraftan içeriye giriyorum. Boş bir şekilde. Bir tane boncuk alıyorum burada. İpim aşağıdan çıktı. Tam tersi yukarıdan aşağıya bir giriş yapıyorum. Boncuklarımı düzeltiyorum. İpim yine ortada kalıyor. Sağ taraftan boncuk almadan yukarı çıkıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Aşağıdan yukarı giriyorum. Boncuk almadan boş bir şekilde aşağıya iniyorum. 2, 4, bir tane daha boncuğumuzu takalım. Yukarıdan aşağıya giriyorum.
Boş bir şekilde yukarı çıktım. Şimdi bunu arkadaşlar şuradaki olan boncukla yuvarlayıp birleştireceğiz. İpimiz yukarıdan çıktı. Yukarıdan aşağıya doğru bir tane açık rengimizden geçiyorum. Tekrardan aşağıdan yukarı buradaki boncuktan geçiyorum. Bunları yuvarlak bir şekilde birleştireceğim. Aynı işlemi bir tur daha yapıyorum. Yukarıdan aşağıya giriyorum bir sefer. Yeni eklediğim boncuktan yukarı çıkıyorum. Bir tur aşağıya indim. Şimdi ipimi boncukların arasından yürüteceğim. Kilit sistemi yapacağız ve bu kalan ipimizi keseceğiz. Şimdi yeşil renkli mumlu ipimi alıyorum ben. Bu halkanın içerisinden geçiriyorum. İki ucunu eşitliyorum. Şuraya bir düğüm atacağım. Kristal boncuklarım var. Onları takacağım. Taktım. Çakmakla yakıyorum. Erimesini bekliyorum geniş bir şekilde. Bu şekilde bırakıyorum. Bunu da yine aynı şekilde geçiriyorum. Bilekliğimize şimdi asansör yapacağım arkadaşlar.
Bilekliğimizi tamamladık.